Hepinize selam Alegmenler. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Silent Assassin oynayacağız. Yani aramızda bir kişi suikastçı olacak. Aramızdan bir kişi ise, bir diğer kişi ise hedefimiz olacak. Yani bizim hedefimiz olmayacak. Suikastçının hedefi olacak. Ve bu hedefi ise korumamız lazım. Mesela bu şu an yeşil oklu olan bizim korumamız gereken adam. Yani hedef bu. Zaten üstte de gördüğünüz gibi koru diyor. Bu insanı koru diyor. Bu kişiyi ise öldürmemiz gerekiyor. Bunu gördüğümüz an öldürmemiz gerekiyor. Biz şu an... Lan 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 geliyor. Geliyor lan geliyor. Allah! Sık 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 sık. Lan sık. Sık lan. Sık. Sık lan. Sık. Sık. Oh be. Adam noob çıktı Allah'tan. Bizim suikastçı hedefi öldürdükten sonra rastgele bir yerden kaçış belirleniyor suikastçıya. O suikastçı oraya gitmeden önce onu öldürmemiz gerekiyor. Yani kaçmadan önce öldürmemiz gerekiyor. Ben az önce koruma olduğum için tabii hedefi korumam gerekiyordu ama maalesef başaramadık ama suikastçı kaçamadı maalesef. Evet, şu an korumamız gereken kişi bu. Hedefimiz bu şu an. Evet, üstte korumamız gereken kişi bu. Öldürmemiz gereken ise kişi bu. Şu an suikastçıyı öldürmemiz gerekiyor. Üstlerde de üst taraftalarda da olabilir. Suikastçı farklı yerlerde doğuyor. Şu an suikastçının yeri belli. Şu an orada saklanıyor gördüğünüz gibi. Ama bakın, bakın orada bakın. Sık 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 sık. Ya öldürdü adam ya. Ama
yeter lan yeter!
Evet, gördüğünüz gibi öldürdüler. Evet, ben bu sayılar ise hasarımız, yani en çok hasarı biz vermişiz. Son vuruşu ise Zikusa diye biri yapmış. Evet, %100 hasar verdik, yani suikastçıyı öldürmeyi başardık. Ara sıra bazı modlar geliyor. Mesela Free for all geliyor, yani herkes tek Allah ne verdiyse yani dalıyorlar. Bazen herkes katil olup birbirlerini öldürmeye çalışıyorlar. Bazen de herkes böyle koruma olup ellerini herkesin diyor.
Evet, ben katili gördüm orada. Kardeşim kaçma. Kardeşim boşuna kaçma, öleceksin. Nereye gitti lan bu? Lan. Aa bakın bak bak orada. Orada sık. Lan. Lan kaçma. Kaçma lan. Lan lan kaçma oğlum. Kaçma. Lan kaçma lan kaçma. Oğlum sıkın lan şunu. Ah, ah, ah. Oğlum adamı görmüyor musunuz? Öldürseniz lan. Benim neden peşimden gelmiyor? Oğlum öldürüldük lan adamı. Ama en azından en çok vuruşu ben yaptım. Evet, en çok vuruşu yine biz yaptık. Son vuruşu Bozkır 298 yaptı. Ve 38 tane coin aldık. Ve buradan da shop kısmı var. Burada desenlerden kutu açıp suikastçı olduğunuzda kılıcınıza desen verebilir misiniz? Desen verebilirsiniz. Mesela burada süper bir kılıçlar var. Evet, bu modu size söylemeyi unuttum. Enfekte modu. Hayatta kalanız şu an. Survivor'ız. Şu an zombilerden kaçmaya çalışacağız. Öldürmeye çalışacağız. 2 dakika süre verildi bize. Evet, bu arada ortalıkta gezinirseniz çalılardan zombiler çıkabiliyor. Onu da söyleyeyim. Aa bakın ben mesela bir tane öldürdüm şu an. Adam kalp krizi geçirip öldü. Ay kıyamam ya. Kıyamam sana. Aa orada da bir tane var. Hatta 2 tane. Yok 2 tane yokmuş. Bir tane arkadaşımız öldü, olamaz. Evet, bu zombiler yeniden doğabiliyor. Ve 1,5 dakika süremiz kaldı. Eğer süre 1 dakika kaldığında bizim yerimiz belli oluyor. Herkes, hayatta kalanların yeri belli oluyor. Mesela biz saklansak bile yerimiz belli oluyor. Evet, bu adam da ne yapıyor hiçbir fikrim yok. Ne sıkıyorsun oğlum? Ben sendenim oğlum. Ne sıkıyorsun? Evet, The Infected okuyamadım. Evet, galiba orada bir zombi gördüm. Görmemişim, yanılmışım. Şu an 5 oyuncu hayatta diyor. 5 oyuncu kaldı. Onlardan biri de benim tabii ki. Evet, şu an 30 saniye süremiz kaldı. Zombiler bizim yerimizi biliyor. Şu gördüğünüz... Oh! Oğlum şunu göstereyim dedim. Arkamdan geldi adam. Çalıdan bir çıkıverdi. Ödüm patladı. Ödüm patladı. Şu gördüğünüz mermi şeyi de şarjörünüz bittiğinde bunu alabilirsiniz. Evet, Horse, Quentin ve Xenerti hayatta kaldı maalesef. Ben son aradan öldüm. Adam bir çalıdan çıkıverdi. Ödüm patladı. Yemin ediyorum. Oğlum kalbim yerinden çıktı. Neyse, abartmayalım boşuna. Evet, buradan desenler kısmından da Silahlarınıza desen verebilirsiniz. Bunları da satabilirsiniz. Sevmediyseniz satın yani. Size kalmış. Buradan silah kısmından başka bir silah alabilirsiniz. Mesela shotgun var, assault rifle var, Gatling laser var, Scatter blaster var. İşte okuduğum kadar okudum. Evet, biz korumayız şu an. Korumamız gereken adam bu. Öldürmemiz gereken kişi de bu. Evet, şu an katil her yerden çıkabilir. Orada biri gördüm. Yok, yanlış görmüşüm. Evet, şu an hala katili alıyoruz. Bir türlü bulamadık. Bak şuradan da çıkar. Ne oldu lan? Oğlum ben nasıl öldüm lan? Ben anlam. Hayır, öldüm de yerin dibine girdim lan. Oğlum o nasıl oldu? Ben hiçbir şekilde anlamadım. Kardeşim sen de mi öldün? Kıyamam ya. Oğlum nereden de geldi anlamadım ki ben. Galiba görünmez olup beni öldürdü. Bu arada şu çanta desenleri de bizim hedefin topladığı çantalar. Bu çantaları topladığında hedef hayatta kaldığında ekstradan para kazanabiliyoruz. Ama eğer ölmezse. Kardeşim ne yapıyorsun? Niye zıplıyorsun? Evet, adam kafayı yemiş. Evet, en çok vuruşu Doggy Plow yapmış. Son vuruşu yine Bozkurt 298 yapmış. %100 hasar verildi. Öldürüldü yani. Haritamız Northern Exile. En sevmediğim haritalardan biri. Hatta biri değil de en sevmediğim harita. En nefret ediyorum ben bu haritadan. Nefret. Evet, gördüğünüz gibi hedefiz. Yani bu arkamızdakiler bizi koruyacak. Daha önceden de söyledim, şu çantalar. Ben hayatta kaldığımda ekstradan para kazanacağız. Ne sıkıyorsun oğlum? Mesela şu arkada bir tane çanta var. Onu alalım. Dedin. Aldık. Oğlum sen niye hala bana sıkıyorsun? Sen gerizekalı mısın? Sık sık, evet katilim, sık. Sık sık. İyice sık sık sık. Sık lan sık. Sık sık sık, biraz daha sık sık. Sık. Kardeşim sen ne yap? Ya benim neden mal gibi korumalarım yani ya? Benim neden mal korumalarım var? Oğlum sen bari al işte sizin yüzünüzden öldüm. Sizin yüzünüzden öldüm. Abi ben bu oyundan çıkayım ya. Ben böyle korumalarla gireceğime başka oyuna gireyim daha iyi ya. Evet, arkadaşımız neyi bekliyor? Hiçbir fikrim yok. Adam beni, ben öldüm, adam başkalarını sıkıyor hala ya. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Ya oğlum siz neyi bekliyorsunuz? Allah aşkına bize gidin katili öldürün. Siz neyi bekliyorsunuz? Evet, suikastçı zamanında kaçamadığı için maalesef süresi doldu. Suikastçı hedefi öldürdükten sonra bir dakika kaçması için bir dakika süre veriliyor. Evet, şu an herkes tek.
Az önce de söylemiştim. Elimize silah verildi. Şu an en çok kişi öldüren adam olmaya çalışacağız. Şu an ikinci olmaya çalışıyorsun. Hayır, ben hiçbir şey yapmıyorum. Allah! Lan öldürme beni. Öldürme beni. Öldürme beni. Adamın mermisi bitti. Hiçbir şey yapamıyor. Lan oğlum öl, öl artık. Heh, şükür ya. Allah, her yerde adam var. Her yerde adam var. Evet, kalp krizi geçirip öldüm. Şu an 3. sıradasın. Şu an 4. sıradasın diyor bana. Durun durun, siz birbirinizi öldürmeyin. Oha, double kill yaptım lan. Evet, acaba neredesin? Aha da buradasınız. Lan sen öl. Evet, şu an birinciyiz. Zaten birinci olmamız gerekiyor. Kardeşim sen ölsene. Evet. Aynen dediğimi yaptım. Ya ne sıkıyorsun sen ne? Sanki beni öldürebileceksin ha. Gel. Gel, sanki galiba öldürecek beni. Brrrr, brrrr. Oha, double kill. Ne sıkıyor ne? Ne var sıkıyor? Evet, son olarak seni de öldürelim. Mermim bitti. Mermim. Lan kaçma oğlum. Dur kaçma. Heh. Evet, adam bizi öldüremedi. <laughs> Kazandın diyor. Ve 8 kere adam öldürmüşüz. Bir kere ölmüşüz sadece. Bir kere. 51 coins aldık. Gayet güzel. Hedef Hailey Guinevere oldu ve çift suikastçı olursanız shift'e basılı tutup böyle hızlanabiliyorsunuz. Allah belanı versin, kaç. Kaç Allah. Aa, adam böyle gördü beni. CTRL'ye bastığınızda böyle görünmez oluyorsunuz. Geri CTRL'ye bastığınızda görünmezlikten çıkıyorsunuz. Aa, ha, ha. Ne haber, ne haber, ne haber? He, ne haber, ne haber? He? Ne haber kardeşim? Ne haber? İyi misin he? Kaç, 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 kaç. Evet, şu an oraya kaçmamız gerekiyor. Evet, adamlar hala bana sıkıyor. Şu an nerede olduğumu biliyorlar ama çalının içinden bana vuramazlar. Gel gel kardeşim, gel gel. Gel. Hepiniz gelin gel. Lan oğlum bir bitmediniz lan. Evet, ben bilerek oraya gitmiyorum şu an. Herkesi öldüreceğim. Herkesi. Kardeşim gel buraya. Gel buraya. Seninle işim var. Buraya gel. Evet. 10 saniyede oraya yetişebilir miyim? Bence yetişirim. Evet, yetiştim. Yetiştim.
Acaba gideyim mi? He? Tamam gideyim. <laughs> Süre bitiyor. Evet, herkesi öldürmüşsüz. Öldürmüşsüz mü? Herkesi öldürmüşüz. Sadece bu XDD Nike kalmış. Bu kız kalmış. En çok vuran bu GK olmuş. <laughs> Oğlum niye böyle garip adlarınız var sizin? Evet, oyuna başladım ama bu adam reset çekmiş galiba. Kendi kendine ölmüş. Suni teneffüs mü yapsam?
Yok amına.
Evet arkadaşlar, bu videomuzu burada sonuna geldik. Eğer ikinci bölümün gelmesini istiyorsanız bu videoya 10 like atın. 10 biraz fazla ama siz atarsınız, ben biliyorum. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.